Hafta içerisindeki çalışmalarımızda ofansif anlamda yetenekli ve üretken bir takıma karşı oynayacağımızı biliyorduk. Ve saha içerisinde o temaslı oyun içerisinde olmamız gerektiğini oyuncularımıza söyledik. Ve bugün maçın geneline baktığınız zaman 30-35 dakikalık süre içerisinde rakibe çok fazla alan vermeyen, gol pozisyonuna sokmayan ve dirençli bir takım olmaya çalıştık. Ben tabii ki üzüldüğüm noktalardan birisi geldiğimiz günden itibaren yani takıma çok fazla dokunuşlar yaptık. Bir kere oyun gücü ortaya çıkarttık. Bizim Pendikspor takımı olarak sonuna kadar saha içerisinde direnç gösteren, mücadele eden, kaybetse dahil herkesin alkışlayabileceği bir takımı ortaya çıkarttık. Evet, sonuç alamıyoruz. Ve üzülüyoruz da, yani sonuç alamadığımız zaman üzülüyoruz da. Bugün tabii şampiyonluğu oynayan bir takıma karşı 0-0 iken öne geçebilirdik. 2-3 tane net pozisyonumuz var. 2-0 geriye düştük. İkinci yarı 2-2 de olabilecek pozisyonlarımız var. Biz gidip atamadığımız zaman tabii karşımızda da ofansif anlamda yetenekli oyuncular var, çabuk oyuncular var. Bireysel anlamdaki teknik becerisi yüksek oyuncular var. Dribling yapabilecek oyuncular var ki bunların içerisinde Barış Alper çok fazla ön plana çıktı. Biz bugün bu Galatasaray takıma karşı tabii ki Galatasaray'ın ön alandaki oyunculara söylüyoruz ama ben oyuncularımla gurur duyuyorum. Mücadele ettik. Saha içerisinde direnç göstermeye çalıştık. Biz gidip atamadığımız zaman ve geçişlerde eksik yakalandığımız zaman ve yetenekli oyunculara karşı da oralarda eksik oyuncuyla yakalandığımız zaman da rakip bir şekilde onu affetmiyor, cezalandırıyor. Bunların sıkıntılarını yaşadık. Geldiğimiz günden itibaren hakikaten hem Samsunspor deplasmanı, hem geçen hafta Başakşehir maçında, hem Fenerbahçe deplasmanı hem bugünkü maça baktığınız zaman herkes Pendikspor'un bir oyun gücü oluşturduğunu söylüyor. Bu da bizleri mutlu ediyor. Bizim isteğimiz de buydu. Tabii ki sıralama olarak biz buradan daha yüksekte olmamız gerekiyor. Çünkü zaman zaman oyuncu anlamında, alternatif anlamda sıkıntılı yaşamamıza rağmen çıktığımız her maçta her takıma karşı başa baş oynadık ki bu bizleri çok mutlu ediyor. Ama bazen sonuç alamadığınız zaman da hani derler ya, insanlara da bir şey anlatamıyorsun. Bizim adımıza tek eksik olan şey sonuçtu. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Bugün elinden gelen gayreti gösterdiler. Zaman zaman kramp giren oyuncularımız oldu ki biz zaten oyuncularımızda kaybederken dahil alkışlanabilecek bir oyuncu grubunu ortaya çıkartmak istediğimizi söylemiştik. Ve bu süreç içerisinde sonuna kadar o direnci gösterdik. Bir kez daha tebrik ediyorum Galatasaray'ı, oyuncularımı da tebrik ediyorum verdikleri mücadeleden dolayı.